Bunca zaman onları hep uçan süpürgeleriyle tanıdık. Geceleri ortaya çıkarak kötülük saçtıkları, çeşitli kara büyüler yaparak insanlara zarar verdikleri anlatılırdı. Yatmadan önce bize anlatılan korku hikayelerinde büyük bir yer sahibi olurlar. Genellikle hep küçük çocukları kandırmaya çalışırlardı. Ama aslında böyleler miydi? Yüzyıllara dayanan geçmişleriyle onlar bir zamanın kara büyücüleri olarak anılırlardı. Cadılar. Hemen hemen her kültürde görmeye alıştığımız siyah kostümün içinde korkutucu bakışlara sahip kötücül kişiler. Peki ama cadılar nasıl ortaya çıktı? Gerçekten cadılar var mıydı yoksa anlatılanlar birer masal mıydı? Büyülü bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Burada Alice'in tavşan deliğinden geçmeyeceğiz. Cadıların inine ineceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Cadı kelimesi köken olarak Latinceden gelmektedir. Latince'de cada, yani geleceğe dair kehanetlerde bulunan ve doğaüstü güçlere sahip olduğuna inanılan kadın anlamı taşır. Hemen her kültürde karşımıza çıkmayı başaran oldukça eski bir olgudur. Şimdi biraz geriye gidiyoruz. Cadıların ilk ortaya çıktığı zamanlara. Cadılık kavramı epey eski bir kavram olarak yer alır. Neredeyse iki bin yılı aşkın bir tarihe sahip olmasına rağmen tam anlamıyla ne zaman ortaya koyulduğu konusu ise belirsizlik taşımaktadır. Ancak öte yandan bin beş yüzlü yıllarda Avrupa'da başlayarak yüz yılı aşkın şekilde devam eden çeşitli iddialar sonucunda birçok kadın sırf cadı olduğu öne sürülerek ya başı kesilmiş ya da yakılarak öldürülmüştür. Bilindiği üzere teoloji, tanrı, din, inanç sistemleri gibi konuları inceleyen bir bilim dalı olarak kabul edilir. Avrupa'da bu denli büyük bir kıyım başlamasına sebep olan da iki teologtur. Heinrich Kramer ve James Sprenger. İki teologun imzasıyla bin dört yüz seksen altı yılında yazılmış olan, Türkçe'ye cadı çekici olarak çevrilen bu kitapta cadıların kim olduklarından, nasıl tespit edileceklerine kadar ve onların nasıl öldürülebileceklerine kadar tüm detaylarıyla anlatılmaktadır. Dönemin Avrupa'sında bu kitap adeta bir rehber olarak görülmüş, bunun neticesinde de kitaba bağlı kalınarak ölümler gerçekleştirilmiştir. Cadılık yalnızca Avrupa'da değil, neredeyse dünyanın birçok yerinde de kendini göstermiştir. Coğrafi bölgelere göre çeşitli isimlerle anılması gerçekleştirilen cadılık, özellikle Afrika bölgesinde yerel halkın yaygın olarak kullandığı bir inanış ritüeli olan Makumba olarak geçer. Ya da özellikle Haiti adalarına yakın bir bölgedeyseniz bu isim Voodoo olarak geçmektedir. Çoğu inanışta yer alsa da cadılık kavramı daha çok kötülükle bağdaştırılmış ve bütünleştirilmiştir. Dönemin Avrupa'sı ele alındığında on beşinci yüzyılda genel anlamda dul kadınların oluşturduğu bir topluluk olarak görülmesinin yanında aynı zamanda birçok topluluğun ve krallığın yok olmasında rol oynadıkları düşünülür.
Esasında başlarda cadılık kavramı bugüne kadar uzanan ifadeler olan can almanın ve kötülüklerin simgesinin tam tersi bir kavramla anılmaktaydı. Farklı farklı coğrafyalar da olsa özünde şifa dağıtıcılar olarak anılmalar gösterilmiş, çeşitli kültürlere göre ise yaptıkları ritüellerin ve büyülerin iyilik odaklı olduğu kabul edilmiştir. Ancak zamanla değişen dünyada şifa ve iyilikten uzakta gösterilmiş, özellikle on altıncı yüzyılda Batı kültüründe oldukça nüfuslu gözükmelerinden kaynaklı olarak da kiliseler tarafından yasaklanmıştır. Cadılık terimi her ne kadar kadınlarla bağdaştırılmış gibi gözükse de Orta Çağ'da birçok erkek, hatta hayvanlar bile cadılık simgesi olarak görülmüş ve onlar da tıpkı kadınlar gibi yakılarak öldürülmüştür. Genel anlamda cadılar hikayelerde ya da konularda yaşlı ve çirkin bir şekilde uçan süpürgelerine binen kişiler olarak tasvir edilir. Bu tasvirin temel ortaya çıkışı az önce de bahsettiğimiz gibi Cadı Çekici kitabına dayanmaktadır. Kitabın yazarlarından olan teolog Kramer'a göre cadılar güzellik olgusundan oldukça uzak, yaşlı ve yüzünde çeşitli izler barındıran kişilerden oluşur. Çünkü Kramer'ın iddiasına göre insanların içinde bulundurduğu kötülük zamanla yüzlerine yansıyarak kendini dışarı gösterir. Cadı Çekici kitabında yalnızca bunlar yer almıyor. Cadıların yaptığı bazı büyülerde belirtilerek dönemin Avrupa'sında oldukça yaygın olan veba hastalığının da en büyük etkenlerinden birinin cadılar olduğu gösterilmektedir. Tıpkı tüm inanış biçimlerinde olduğu gibi cadılık kavramı İslam dininde de sıkça geçen bir terimdir. Ancak İslam dininde cadılık ve büyücülük neredeyse aynı anlamlarla bağdaştırılan ve farklılıkları olduğu düşünülmeyen iki ayrı sınıf değil, tek bir sınıf olarak daha çok öne çıkmaktadır. Günümüze kadar çeşitli inanış biçimlerinde ve kültürlerde karşımıza çıkan cadılık artık yalnızca mitolojik bir kavram olarak önem taşımaktadır. Neticede cadılık kavram olarak artık güncelliğini yitirmiş bir olgudur. Ama siz yine de sihirle kalın.